Hayatını ben kurtardım ama o bana teşekkür bile etmiyor. Bu kız bir aptal. Ma- Mahua.
Yine başladı. Fırsatını bulduğu an böyle bağırıyor.
Dinle Mahua. Hemen benim yanıma gel.
Ha! Hey yüce tanrım, sen böyle konuşmaya utanmıyor musun hiç?
Eğer Bundi Mahua ile aynı yatakta olmadığımı görürse bunun bir oyun olduğunu anlaması zor olmaz. Mahua lütfen saçmalamayı bırak ve bir an önce yatağa gel hadi.
Ha, bak, bu kadar kötü niyetli olduğunu hiç bilmiyordum. Verdiğimiz kararda böyle bir şey yoktu. Hey, dur, dur, ne yapıyorsun sen? Üzgünüm, anlaşmamızda bu yok. Yaptığın şeye inanamıyorum bak, bırak beni.
Evet Bundi.
Seninle konuşmak için geldim. Ama özel olarak.
Aa, aa, Bundi, bana ne söylemek istiyorsan karımın önünde de söyleyebilirsin.
Senin için sütlaç hazırlamıştım. Şekersiz. Geçen sefer sırf bu yüzden karın seni az kalsın öldürüyordu.
Sanki bunu unutmuş gibisin. Tıpkı geçmişimizdeki birçok şeyi unuttuğun gibi.
Sen de geçmişi unutmalısın Bundi.
Eğer sen her zamanki hayatına devam etseydin o zaman ben de bütün geçmişi unuturdum. Seni çok iyi tanıyorum Şambu. Prensip sahibi bir insansın. Sen Burak satın alınmış bir kadını tekrar sevmeye başlamayı tam aksine onu hayatın boyunca affetmezdin. Bak, ben bütün bunların bir oyun olduğunu çok iyi biliyorum. Senden bana bunu itiraf etmeni istiyorum.
Hayır Bundi. Ayrıca bu doğru değil. Asla bir oyun değil. Gerçek gözlerinin önünde. Bak ben gerçekten çok değiştim Bundi. Ayrıca Mahua'nın da çok değiştiğinden eminim. O muhteşem bir eş. Öyle değil mi Mahua?
Biliyorum. Yalan bu.
Sen inansan da inanmasan da gerçek değişmeyecek abla. Şambu'yla evliliğim sonsuza dek sürecek. Ben onunla çok mutluyum. Bence sen de evliliğini kurtarmak için elinden geleni yapmalısın. Hem elindeki sütlaç da döküldü. Bence onu buraya getireceğine kocana vermen gerekirdi. Böylesi daha uygun olurdu. <sighs> Neyse, unutalım gitsin. Bir dahaki sefere bu odaya girmeden önce kapıyı çal. Bilirsin işte, burada kocamla birlikte kalıyorum. Yani gördüklerinden dolayı utanmanı istemem.
Beni affet abla. Sen ve Rade'yi bir araya getirmek için bunu yapmak zorundaydım.
Senin peşini o kadar kolay bırakmayacağım Şambu. Biliyorum. Satın alınmış kadınlardan nefret ediyorsun sen. Ve ne yapıp edip bu nefretini daha da körükleyeceğim.
Neden ağlıyorsun Mahua? Yeri temizlediğin için mi?
Ben kesinlikle ablamla o şekilde konuşmamalıydım. Eminim kalbi çok kırılmıştır. Bunu sana neden söylüyorum ki? Nasılsa bunun da bir oyun olduğunu düşünürsün.
Şu anda evimizde birbirinden güzel iki gelinimiz var. Bu yüzden de Diwali muhteşem olmalı. Daha da önemlisi büyük gelinimizin törenden önce kandilleri yakıp töreni başlatması gerekiyor. Bu bir gelenektir. Şimdiye kadar bunu Canki yapıyordu. Ama şimdi Mahua yapacak. Çünkü o şu anda en büyük gelin. Anladın mı Mahua?
Evet babaanne.
Bana kalırsa bu konuda hata yapıyorsun anne. Bence bu sorumluluğu kesinlikle gelinim Bundi'ye vermelisin anne. Buna layık tek gelin o. Emin ol anne, buna hiç pişman olmayacaksın. Bunu ben değil, dışarıdan bizi tanıyanlar söylüyor.
Evin en büyük gelini Mahua yenge. Bu töreni onun yapması gerek.
Hem ben bu konuda karıma gerçekten güveniyorum. Ve bu sefer herhangi bir hata yapmayacağından eminim. Bence en güzel şekilde yapacak. Öyle değil mi?
Karar verilmiştir. Tamam mı? Mahua, bir an önce hazırlıklara başlamanı istiyorum.
Nasıl istersen babaanne. Ben çömlekçinin kızıyım. Her zaman olduğu gibi sanatımdan memnun kalacaksın. Ve kocam da çok memnun kalacak.
Törene başlamak için çok heyecanlısın Mahua. Ama maalesef şimdi bir törenin nasıl mahvedileceğini seyredeceksin. Bakalım o zaman Şambu yine seni aynı şekilde sevecek mi yoksa nefret mi edecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.